Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün demiştim size, ben bu kanalın Head of the Table'ıyım demiştim. Ve gerçekten de bu kanalın Head of the Table'ıyım. Şöyle bir göstereyim. Tişört elime ulaştı. Çok güzel. Ben çok beğendim. Evde kemerle tur atıyorum sabahtan beri. Aşırı güzel. Bugün konumuz Argosuz Sövüş. Başlıktan da gördünüz zaten. Argosuz Sövüş'ün 4. bölümündeyiz. Uzun bir ara verdik. Ve Baron Corbin'le geri dönüyorum. Neden? Çünkü kendisi son zamanlarda SmackDown'un mid-card bölümünde en çok ilgimi çeken isimlerden biri. Yani nasıl diyeyim? Baron Corbin aslında kariyerini ilk başladığı halini ben çok seviyorum. Bu Lone Wolf hallerini. Adam Lone Wolf olarak başladı. Poor Wolf olarak, hatta Wolf bile değil, Poor olarak <laughs> devam ediyor. Nasıl bir gelecek çizilebilirdi? Şu anki güncel konumuyla ben memnun muyum tarzında şeylerden bahsediyoruz her zamanki gibi. Baron Corbin çok aslında gerçekten yetenekli bir isim. Yani Baron Corbin klası dediğim bir şey var benim. Bu Baron Corbin klası tabii öyle yani çok fazla abartamam açıkçası. Yani ayağım sıkıştı ha. Baron Corbin'i çok fazla abartamam. Çünkü evet, hani yetenekli bir güreşçi, iyi bir güreşçi fakat çok da hani üst seviyelerde değil. Nasıl diyebilirim? Yani maksimum eğer her şey, yani rol yapma gibi şeyleri geride bırakırsak, sadece güreş yeteneğine odaklanırsak upper mid card seviyesinde olabilecek bir isim. Yani main eventer'lığa doğru gidiyor. Anca böyle örnek verebilirim. Fakat Baron Corbin'in şu an her şey göze olarak baktığımızda Baron Corbin'in güncel durumu pek iç açıcı değil. Yani King Corbin evet bir yerde son bulacaktı. Ve hani maçlar oldu. Turnuva olmadı. Birkaç maç oldu ve kemer iki isim arasında hani değişecekti. Ya Baron Corbin'de kalacaktı ya Shinsuke Nakamura'ya geçecekti. Ve herkesin tahmin ettiği oldu. Shinsuke Nakamura artık Kingsuke Nakamura, <laughs> King Nakamura oldu. Bence bu arada çok güzel bir olay. Çünkü adam artık 41 yaşına geldi ve bir adam gibi değer tabii ki de gördü ama hala ana kemer potasında değil. Yine ana kemer potasında değil. Hatta ana kemeri adı ana kemerle esamesi bile okunmuyor söz konusu ana kemer olduğunda. Fakat hem King yapıp hem sonuçta kemerin prestiji bir ana kemer kadar değil. Fakat hem kemer hem King olduğun zaman bir heybetin oluyor yani. Anladın?
Her zamanki gibi Argosuz Sövüş'te evren bize meydan okuyor. Diyordum ki hani hem King olup hem kemer almak bir heybet, yani heybetli oluyorsun. Kısa keseyim. Nakamura şu an SmackDown'da önemli isimlerden bir tanesi. Fakat Baron Corbin'e geri dönecek olursak, şimdi ben Baron Corbin'i severim. Kariyerine güzel başladı, güzel devam ediyordu. King oldu ve böyle bitmemeliydi. Şu an kariyeri tabii ki de bitmedi. Daha devam ediyor. Daha genç. Ama ya Baron Corbin'le böyle devam etmeyelim. Bir şey olsun. Bir piyango çıksın. İşte bu Mr. Money in the Bank oldu şu an, çantayı çalıp bir oradan bir senaryo yazılsa. Sonra işte Money in the Bank çantasını bir şeyler yapsa bak. Kemer almasa da mesela şey bir sahne olabilir işte, bankaya gidip ben bu çantayı bozdurmak istiyorum, bu kaç para eder falan deyip ya da çantayı satabilir. Hatta nasıl bağlayabilirler biliyor musunuz? Gable Steveson'ın şeyde gözükeceği söyleniyor SummerSlam'da. Nasıl yaparsın abi? Kickoff'ta ya da şovun başlangıcında bir Earlier Today segmenti. Baron Corbin dışarıda Gable Steveson görür. Hey hey, sen olimpiyat güreşçisin. İşte ben bu çantayı satıyorum. Mr. Money in the Bank çantası içinde kontrat var. Ne kadar istiyorsun? Yani ne kadar veriyorsun? Hemen vereyim çantayı sana deyip oradan parasını alıp bir üstünü yenileyip Mr. Money in the Bank Gable Steveson yapıp bence çok güzel bir segment olabilir bu. Ben çok hoş olur yani. Ben çok mutlu olurum açıkçası. Bir tişörtüm görünsün. Ben boşuna almadım bu tişörtü. Head of the Tables. Aa, sinir oldum. Bu kamera açısını düzelteceğim. Daha yukarıdan bir kamera açısı yapacağım. Bu sefer çok daha güzel videolar olacak. Yani ışıklandırma falan güzel olacak yani. Her neyse, ne diyordum işte. Öyle. Bu zaten Argosuz Sövüş'ün olayını biliyorsunuz. Sohbet ediyorum ben kendi kendime. Sonra Baron Corbin'e nasıl bir gelecek çizebiliriz? Biraz da ondan bahsedelim. Bu Baron Corbin çok fazla abartabileceğim bir güreşçi değil ya da uzatabileceğim bir olay değil Baron Corbin. O yüzden kısa keseceğim bu videoyu. Baron Corbin'e nasıl bir gelecek çizebiliriz? Ben bir kere Baron Corbin'i şöyle sağlam bir face olarak görmek isterdim. Ne oldu ya? <laughs> Evren bize meydan okuyor. Allah'ım ya Rabbim. Az önce ne oldu biliyor musunuz? Kamerada ekran döndü. Sizde döndü mü <laughs> bilmiyorum, bir şey oldu. <laughs> Çok saçma. Her neyse. Devam ediyorum videoya. Kusursuz olacak değil sonuçta. Böyle hatalar oluyor. Ben yapmadım sonuçta yani bunu. Yani Baron Corbin'i şöyle sağlam bir face olarak görebiliriz. Hani John Cena gibi. Sonra bir heel'la feud'a girip o feud'dan galip taraf olarak çıksa.
Bir kemer maçı verirse. Mesela şey değil bakın, galibiyete giden yolda Mr. Money in the Bank olmak, Royal Rumble almak gibi şeylerden bahsetmiyorum. Direkt bir şampiyonla feud'a girecek. Başarılı olacak ve önemli bir pay-per-view'da. Çünkü Baron Corbin'in tarih yazılması lazım. Ben Baron Corbin'de şu ana kadar şampiyon olanlardan çok daha büyük bir yetenek görüyorum. Bobby Lashley'den çok daha iyi bir Wwe şampiyonu olabilirdi mesela bence. Ama hangi gimmickle? Bak, King Corbin fıs. Bu dilenci Corbin fıs. Otorite figürü Corbin fıs. Lone Wolf olarak geri dönebilir. Saç ektirmeleri lazım hızlı dönmesi için. En az çünkü 1,5 yıl falan alır yani. O saçların tekrardan öyle uzaması. Yeni bir gimmick yaratabilirler. Ne kadar başarılı olur. O da %50 fıs, %50 okey. Yani Baron Corbin biraz riskli bir isim. Fakat yaparlarsa da o kadar güzel yaparlar ki gerçekten tatmin olursunuz. Gerçekten güzel olur yani. O yüzden bence Baron Corbin'in draftlarda, yani sonuca gelelim. Draftlarda Raw'a draft olup Wwe Championship'e ya da Raw'da o zaman Universal Championship mi olur bilmiyorum. Hangi kemer varsa onu oynaması bence Baron Corbin için güzel bir yakın gelecek planlaması olabilir. Evet, Punk Stein Head of the Table GOAT YouTuber videoyu bitiriyor. Argosuz Sövüş'ün dördüncü bölümü. Biraz kısa oldu fakat bence iyi bir videoydu. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.